Merhaba Kripto Para T R takipçileri, ben Emre Ata. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Binance T R'nin e, yeni bir Launchpool etkinliğinden bahsedeceğim sizlere. E, bugün biraz zor <laughs> konuşuyorum, dişimi çektirdim de. E, o yüzden biraz e, rahatsızım. Şimdi e, Kite'a bakalım. Kite, Kite. Yani İngilizce anlamı uçurtma, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Binance T R Launchpool'da ne yapabilirsiniz? Biliyorsunuz bizim e, biriktir staking platformumuz var. Buraya elinizdeki işte belirli paraları, işte B N B olsun. Ondan sonra burada zaten göstermiştir, ilgili paraları kilitliyorsunuz iki günlüğüne. Ondan sonra airdrop kazanıyorsunuz. Bu airdrop'u da Binance T R listelenmesi gerçekleştikten sonra e, al sat yapabiliyorsunuz. İsterseniz alın hodl yapın, isterseniz elinize geçen airdrop'u e, paraya çevirin. Ya bu size kalmış bir şey. Burada gerekli bilgiler zaten verilmiş. E, ne zaman listelenecek, staking ne zaman başlayacak, ondan sonra proje hakkında e, detaylı işte bilgiler, işte ne kadar Launchpool'da yer alacak, bunun gibi şeyler. Ayrıca Binance T R'ye de isterseniz göz atabilirsiniz. Hani videonun altına link bırakacağım. Ama bu link size bir herhangi bir indirim sağlamayacak. Çünkü Türkiye'de kripto para e, regülasyonu gereği, yasa gereği e, referans kodları yasaklandı. Bu yüzden biz sadece içerik, içerik üreticisi pro- programı dahilinde e, nasıl desem içerik üreticileri olarak size bilgileri ulaştırmaya çalışıyoruz. Hani Launchpool Airdrop sayfasını göstereyim size bu şekilde. Ee, burada ana sayfada işte piyasalar, al sat, dönüştür, kazan, kazan da biriktir, biriktir staking var. Hani buraya tıklayabilirsiniz. K Y C'nizi tabii ki doğrulamanız gerekiyor. Hani hesabınızı doğrulayacaksınız ki üç aşamalı e, limitiniz açılsın. Ondan sonra para yatırıp çekebilin. Şimdi şu sayfaya gelelim. İşte Launchpool var, bir de Holder Airdrop var. Bakın e, burada hani detayları görebilirsiniz. Biz burada Launchpool'a tıklıyoruz. Burada işte Kite var, işte Kite. Yapay zeka destekli ödeme blockchain platformuymuş bu. Web sitesi, white paper'ı, detaylı kurallar falan, buradan hepsine ulaşabilirsiniz. Hani saat kaçta listelenecek, ondan sonra ne yapılacak, ondan sonra ne zaman dağıtılacak. Hani staking ile Launchpool'a katılın diyor mesela. Tıkladığımızda şöyle bir sayfa geliyor. Pardon.
Ondan sonra işte stake et, airdrop'a katıla tıklıyorsunuz. İşte esnek staking planı. Normalde bu esnek staking'de, e, şeydir. Mesela örnek veriyorum B N B'yi buraya kilitleyeceğiz. Mesela örnek veriyorum beş tane B N B'niz var. Buraya işte onayla dediniz, kilitlediniz. Hani airdrop'tan faydalanıyorsunuz. Hani airdrop alana kadar B N B'leri orada tutuyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz zaman bunu, e, spot cüzdanınıza tekrar çekebiliyorsunuz. Yani bu B N B'ler kaybolmuyor. Bu kilitlediğiniz B N B üzerinden zaten, e, çekebiliyorsunuz. Hani airdrop alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde. Yani Kite Kite bu şekilde arkadaşlar. Hani yedi saat sonra, yani sanırım, e, evet bugün ayın otuz biri. yedi saat sonra başlayacak. İşte bütün başlangıcı her şeyi burada kitleme token'ı da B N B olarak diye bulabi-, burada belirtilmiş. Yani uzun zaman sonra Launchpool'da böyle bir şey görmek tabii ki mutluluk veriyor. Her ne kadar piyasamız zor zamanlardan geçse de, ki ben altı senedir yedi senedir bu sektörün içindeyim. Bu kadar zor bir zaman hatırlamıyorum. Hani boğa olur, <laughs> ayı olur tamam da yani, e, bu kadar da yani zor ama gerçekten ultra zor bir süreci ilk defa görüyorum. Yani hayatta şuna inanırım, çok büyük bir sıkıntı böyle bir anda üst üste geliyorsa rahatlık da arkasından gelir diye ümit ediyorum. Umarım öyle olur. Hani birçok kişi yatırımını kaybetti. Birçok kişi panikleyerek spottan bile satış, satış yaptı. Ee, ucuzdan almak isteyenler alamadı. Hani bunlar maalesef bu piyasanın, ee, tuzu biberi diyelim, ne diyelim, ne kadar acı olsa da hani yapacak bir şey yok. Hani bu yüzden zaten bütün uzmanlar, bütün kriptoda, e, nasıl diyeyim eski olanlar şunu der daima, işte yüzde yüz bir yat-, bir paranız varsa bunun yüzde kırkını kriptoya ayırın, yüzde işte onunu şuraya ayırın, yüzde yirmi, yüzde otuz mutlaka hamle yapabilecek bir, e, nakitiniz olsun. Yani bu şekilde bu, bu kripto hani aleminde yol almak için bu acı, bu ızdırap dolu, bu, e, kabus dolu yollardan geçmek gerekiyor maalesef. E, yani yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de, e, geçtiğimiz senenin Kasım ayında hani neredeyse bütün yatırımımı kaybettim. Ondan sonra tekrar ufak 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 biriktirdim. Hani kayıp yaşayıp bu videoyu izleyenlere ne tavsiye verebilirim? Tabii ki yatırım tavsiyesi veremiyoruz artık yeni regülasyon anayasasından sonra, ya kripto yasasından sonra, ama hani ben deneyimimi aktarmam gerekirse tamamen sıfırlandım.
Ondan sonra küçük küçük e, kazandığım paralarla yatırımlar yaptım belirli işte projelere. Ya herkesin bildiği projeler bunlar. Ki o zaman kriptolar dipteydi. Belli bir yatırım e, level'ına ulaştıktan sonra bu üç aylık bir süreç. E, bizim sektörde olanlar bilirler. Bir anda paralar iki x yapabiliyor, üç x yapabiliyor. Ben bir belli bir birikime ulaştıktan sonra paralar bir anda iki x yapınca tekrar e, yatırım yap tekrar umutlarım yeşerdi. E, hani tamam dedim, bununla hedeflerime, hayallerime ulaşabilirim dedim. Yani kriptoda her şey bir fırsat. Eğer yüzde yüzünüzle girip yüzde yüzünüzü kaybettiyseniz ve e, akarınız da yoksa gerçekten çok acı bir durum tabii ki. E, çok zor bir piyasa. Hani her şeyin çok hızlı gelişip hani bir anda yükselip bir anda çakılabildiği bir piyasa olduğu için gerçekten çok riskli. Bu yüzden diğer uzmanların dediği gibi lütfen e, bütün paranızla bu işlere girmeyin. Eğer akarınız yoksa e, bir yerden ne diyeyim arkadaşınızdan, eşinizden, dostunuzdan borç alıp bu tarz şeylere kalkışmayın ki zaten ülkemizde şöyle bir şey yasak. Bankalarda uyarı veriyor. Kredi kartı, kredi kartı limiti e, ya da ne diyeyim bir kredi kullanacağınız zaman bunları bazı işte ne diyeyim yatırım alanlarında kullanmayacağınıza dair e, onay veriyorsunuz bankalara. Bakın ülkemizde finansal okuryazarlık gerçekten çok alt seviyelerde. Bunu eleştiri olarak söylemiyorum. Gerçekten öyle. Aman kim bilecek? Aman ne diyeyim hani ne yapacak? İşte kim benim peşime düşecek? Bu kadar insan var. Hani bunun ucu bana niye dokunsun? Tarzında düşüncelere lütfen kapılmayın. Örnek veriyorum. Bankadan kredi çekersiniz. Onunla kredi, bir kripto yatırım ya da herhangi bir X yatırım yaparsanız hani bahis oynayanlar olur, şunu yapan bunu, bunu yapanlar olur. Parayı nakite çevirdiğinizde kendi hesabınıza diyelim örnek veriyorum işte iki yüz elli bin T L, iki yüz bin T L'yi e, kalkıp bir milyon T L yaptınız. Bunu banka hesabınıza çektiğinizde muhtemelen bu incelemeye alınacaktır. Banka bunu incelemek zorundadır giren nakiti. Ve inceledikten sonra eğer e, bir soru işareti görülürse size bu paranın kaynağı nedir diye soracaktır. Parayı aktardığınız yer zaten kaynak olarak görünüyor olabilir ama e, bu işi yapmakla yükümlü olan kişiler size şunu soracaklar. Siz iki yüz elli bin T L'lik bir yatırımı işte bir milyon T L yapmışsınız. iki yüz elli bin T L'yi nereden buldunuz? Hani bu bir gelir mi? Bu bir satış mı? Araba mı sattın, ev mi sattın, ne yaptın, ne ettin? Hani bunu size soracak. Ondan sonra sen ne diyebilecek, ne diyeceksin? Kredi çektim girdim dersen bu bir hani suç değil de yasak yani. Belki de suçtur yani, tam detayını bilmiyorum ama banka sana diyor ki böyle bir şey kullanacağın zaman şurada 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 kullanamazsın.
Yani bu yüzden lütfen bilinçli olun, dikkatli olun. Hani bir şeyde o kadar e, emek verip stres çekip katladıktan sonra hani bir de bu üzüntüyle e, nasıl diyeyim yani karşılaşmayın. Yani bu bilgiyi de size bu Binance'ın, e, Binance T R'nin videoları izlendiği için hani arada bu tarz bilgileri sıkıştırıyorum ki insanlarımız bilinçlensin diye. Hatta e, benim yanlış olduğum yerlerde eskiden e, kullanıcılarımız düzeltiyordu. O öyle değil şöyle, böyle değil böyle. Yani bu tarz bu, bu amaçla yani bu videoları zaten çekiyorum. Yani e, bu bilgileri mutlaka kulak arkası yapın. Her videoda söylediğim gibi ne olduğu belli olmayan Telegram kanalları, Twitter fenomenleri, YouTube kanalları, artık A I çok revaçta. Ee, yani ne olduğunu bilmediğiniz e, insanlara çok fazla böyle bütün yatırımınızı bağlamayın. Onların hareket, yani istekleriyle hareket etmeyin. Ee, kendi araştırmanızı mutlaka kendiniz yapın arkadaşlar. Bunu her dört senedir beş senedir diyorum. Kendi araştırmanızı kendiniz yapmayıp başkasının yaptığı araştırma üzerinden yatırım yaparsanız bu çok büyük bir risktir. O adam size bütün her şeyi ya da kadın her şeyi açıklar, anlatır. Şuradan giriyoruz, buradan çıkacağız, şu proje buraya gelecek falan filan diyebilir. Ama o yükseliş gerçekleştiğinde o çıkar. O çıktıktan sonra size paylaşır. Der ki ben şu kadar fiyattan realize ettim karımı der. Sonra siz bir girersiniz, para yükselmiştir coin. Ondan sonra çakılmıştır. E, e, niye biz geç kaldık, niye hemen haber vermedin? Bunun gibi şeyler yaşayabilirsiniz ki zaten ülkemizde yatırım tavsiyesi vermek, bu tarz şeyler yapmak yasak. Ama sosyal medyaya baktığınızda anonim hesaplar hala yardırıyorlar. Mesela iki hafta evvelki çöküşte biz Binance içerik üreticisi olduğumuz için bize bile yani demediklerini bırakmadılar ki ben hani nasıl desem ben neyse bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Hani hepimize yani hepimiz nasiplendik yani milletin o negatif enerjisinden, sinirinden. Normalde insanlar yüz yüze geldiklerinde kuramayacakları cümleleri sosyal medyada bir patlama yaşayarak çok rahatlıkla kurabiliyorlar. Hani hoş bir şey değil bu. Herkesin ailesi var. Herkes emekçi burada web sektöründe. Ben altı senedir bu sektördeyim. Hiçbir şekilde insanlara şu coin uçacak, kaçacak, ben buradan girdim siz de alın deyip mal kitlemedim mesela. Bunu yapacak çok güzel globalde de yerelde de gücüm vardı ama bunu yapmadım. Çünkü bilinç, finansal okul yazarlığım var. Hani habercilikten geldiğim için ülkede işlerin ya da herhangi bir ülkede işlerin nasıl yürüdüğünü, nasıl denetlendiğini, sonunun nelere vardığını, hangi aşamalardan geçtiğini çok iyi biliyorum. Ama gelin görün ki ülkemizde, güzel ülkemizde herkes uzman, herkes prof, herkesin hayalleri, idealleri, projeleri var. Bir kişinin canı yandıktan sonra herkese ulti atabiliyor. Herkese çok güzel, rahat bir şekilde bazı cümleleri kurabiliyor.
Aslında hukuk karşısında kalkıp üşenmeyip hani bir e, savcılığa gittiğinizde ya da bir e, nasıl desem ya bir karakola gittiğinizde, suç duyurusunda bulunduğunuzda adliyeden mesela çok rahatla tık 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 bu işler çözülebiliyor. Ülkemizde hukuk, hukuk aslında tıkır tıkır işliyor. Ama gelin görün ki işte sektörümüz böyle. E, biz de bunlara maruz kalıyoruz. Konuyu uzatmayayım. Dediğim gibi kendi yatırımınıza sahip çıkın. Kendi araştırmanızı mutlaka kendiniz yapın. Ee, analizleri yapmayı öğrenin. Ee, işte ne diyeyim, kripto paraların girici, girmek istediğiniz projenin işte maksimum e, supply'ı ne kadar, total arzı, maksimum arzı ne kadar, bunları öğrenin. Mesela düşük arzlı bir, bir kripto girer piyasaya. Adam kalkıp şunu yapar. Hani e, ne diyeyim, proje ekibi. Biz bir yenilik yapıyoruz, oylama yapacağız. Düşüktür arzı, girmişsindir bu par- projeye işte iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar girse bu para gider. İşte üç dolardan iki dolardan on beş dolara çıkar diye girmişsindir bir tane projeye. Proje kafasına göre şey yapar. Ben oylama yapıyorum kardeşim der. E, hadi arzımızı arttıralım. Yok, yok efendim projeyi değiştirelim. Ondan sonra bir anda senin o girip giriş yapıp yatırım yaptığın düşük arzlı para kalkıp milyar dolarlık bir arzlık bir paraya dönüşür. Ondan sonra bir senin paran da bir anlık hype'lanır, ondan sonra çakılabilir. Hani bunun gibi riskler vardır. Bunları analiz edebilmek için e, işte ne diyeyim e, ilgili sitelerden ki Binance T R'de zaten e, paranın maksimum arzı, ondan sonra web sitesi, bütün bilgileri veriyor. Zaten projenin web sitesine girdiğinizde size yatırımcıları olsun, ondan sonra e, ne diyeyim, proje içinde aktif olan, projeyi destekleyen yan şirketler olsun, hepsini zaten berrak bir şekilde gösteriyorlar. Genellikle çünkü Binance T R de bu tarz projeleri listeliyor. Listeliyor. Hani her şeyi berrak, açık, net olan. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki rahat konuşamıyorum. <laughs> Şey diş yüzünden. Eee, yani proje her şeyden önemlisi, bir coin'e yatırım yapacaksanız onu didik didik araştırın. Market cap'i, ondan sonra maksimum arzı, total arzı, dolaşımda ne kadarı var, kilit açılım günleri ne zaman, projenin arkasında kimler var. Eğer bir tane Capital Venture falan filan görürseniz web sitesinde ya da ilgili web sitesinde, onun yani o proje, ne diyeyim, nasıl desem, o şirketin önceden girmiş olduğu projelere bir bakın. Ne yapmış bu adamlar? Ne yapmışlar? İnsanlığa ne sunmuşlar? Ekosisteme ne sunmuşlar? Bunlara mutlaka bakın. Ne olduğunu bilmediğiniz insanların da peşinden gitmeyin. Ee, bakalım. Uzun zaman sonra bu videoyu çektik. Binance T R'ye teşekkür ederim. Ee, güzel bir forma göndermişler.
Yani maalesef ben gayet gururla bunu giyiyorum. Bir içerik, içerik üreticisi olarak da alnım ak. Hani içim rahat, geceleri rahat uyuyorum. Bazıları gibi e, denetim altında değilim. Hani bunu net söyleyebilirim. Çünkü hani yedi senedir bu sektördeyim. Hani hiçbir şekilde insanlara zarar vermedim. İnsanlara zarar ettirecek bir e, ne diyeyim projeyi sunmadım. Yani biz buradayız. Binance T R ile devam ediyoruz. Hani insanlara da bir fırsat olduğunda anlatmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gelecek videolarda görüşmek üzere. Hani kripto para T R nokta com'un Kripto Para Türkçe bu arada açılımımız. Ee, YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Onun haricinde web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kripto para sistemiyle alakalı bir sürü bilgi var. Gönül isterdi ki hani buradan e, senelerdir olduğu gibi sizlere referans indirim kodları sunabileyim. Hem siz kazanın hem de ben kazanayım ama e, güzel ve sert sektörümüzde, zorlu sektörümüzde bütün negatiflikler bitti. Bütün dolandırıcılıklar bitti. Bütün karanlık işler bir kenara bırakıldı. En önemli şey referans sistemini bitirmekti. Gerçekten bitirdiler. Müthiş iş başardılar. Tebrik ediyorum. Kim bunlara şey aldıysa gerçekten tebrik ediyorum. Harikasınız. Bravo. Kurtardınız ekosistemi. Kurtardınız sektörü. Referans sistemini bitirdiniz. Bütün pislikler durdu sektörde. Aynen. Bravo. Saygılarımla Emre Ata.